Merhaba, ben Eray Alakese. Teknoblogo.com için hazırlamış olduğum bu videoda sizlere GoDaddy'nin bir servisinden bahsedeceğim. Bu servis ile web sayfalarınızdaki olası güvenlik açıklarını tarayabilirsiniz. Websiteprotection.com adresinden ulaşabileceğiniz bu serviste oldukça cüzi bir miktarla kayıt olabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi teknoblogo.com adresi maalesef bu taramadan geçememiş. 28 Mart tarihinde yapılmış bu tarama. Bu tarama düzenli olarak her gün yapılıyor ve eğer bir sorun varsa size e-mail ile bildiriliyor. Sorunları kritik, uyarı ve bilgilendirme şeklinde 3 kategoriye alıyor. Biraz inceleyecek olursak gördüğünüz gibi kritik hiçbir sorun yok ama uyarı düzeyinde 3 tane sorun var. Bunları inceleyelim. Mesela bu üsttekini inceleyelim. Tıkladığımız zaman detaylarını görebiliyoruz. Evet, burada gördüğünüz gibi bu sorunun açıklaması belirtiliyor. Risk faktörü, çözümü belirtiliyor ve çıktı. Yani bu sorunun hangi sayfalarda karşılaşıldığını gösteriyor. Bu servisin en güzel özelliklerinden bir tanesi de diyelim ki bu sorunu nasıl çözebileceğinizi anlamadınız. Ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Bu durumda hemen buradaki soru işaretine tıklayarak buraya mesajınızı yazabilir ve bu sorunun gerçek profesyonel güvenlik elemanları tarafından incelenip size geri dönüş yapılmasını sağlayabilirsiniz. Yani örnek olarak gösterecek olursak bu sorun için ben daha önce başvurmuştum ve hemen başvurduğum gün gördüğünüz gibi "How can I solve this problem" dedim 24'ünde ve hemen 24'ünde cevap geldi. Burada bu cevabı okuyacak olursak bana bu sorunu nasıl çözebileceğimi anlatmışlar. Bu sorunun bir güvenlik sertifikası olmamasından kaynaklandığını belirtmiş. Güvenlik sertifikası aldığım takdirde WordPress'in ayar dosyasını nasıl düzenlemem gerektiğinden bahsetmiş. Bu cevaplar kesinlikle bir bot tarafından değil, gerçek insanlar tarafından hazırlanıyor. Ancak bu görmüş olduğunuz tarama sonuçları bir bot tarafından yapılıyor. Yani web sitenizdeki olası güvenlik açıkları bir gerçek bir güvenlik elemanı tarafından değil de bir bot tarafından taranıyor. Bu yüzden web sitenizin herhangi bir kullanıcı adı ya da şifre gerektirmeden ulaşılabilir olması gerekiyor.
Aksi takdirde GoDaddy'nin bu servisinin robotunun diyelim, bu robotun herhangi bir login işlevi yok. Bir web sitelerine kullanıcı adı ve şifre girerek giriş yapamıyor. Bu yüzden dediğim gibi web sitenizin tüm ziyaretçilere açık olması gerekiyor. Eğer siteniz bu taramadan geçerse böyle bir rozet, bir grafik web sitenize yerleştirebiliyorsunuz. Tabii ben şu anda yerleştiremiyorum. Böylece ziyaretçilerinize güvenli bir web sayfasında olduklarını gösterebiliyorsunuz. Tabii ben bu taramadan geçememişim. Çünkü deneme amaçlı açtığım bir blog vardı. teknoblogo.com/test diye. Burada biraz güvenlik açığı sorunu var. Bu yüzden tabii muhtemelen ben bu videoyu yayına koyduğum zaman onu kapatmış olurum. Bu servisle ilgili bahsetmem gereken başka bir şey var mı diye düşünüyorum ama sanırım bu kadar. GoDaddy.com'dan çok cüzi fiyatlara bu servise kayıt olabilirsiniz. Aylık, 3 aylık ya da 5 aylık gibi paketleri var. Ancak bir noktaya dikkat etmeniz gerekiyor. Sadece tek bir tane domain kullanabiliyorsunuz. Örneğin bir aylık bir paket aldıysanız teknoblogo.com için bir ay boyunca o domaini kullanabiliyorsunuz. Yani bir hafta kullandıktan sonra değiştirip başka bir domainin taranmasını isteyemiyorsunuz. Bu da GoDaddy'nin kendisini korumak için aldığı önlemlerden birisi sanırım. Bu web servisi ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Gerçekten çok yararlı bir servis olduğunu düşünüyorum. Özellikle profesyonel online web projeleriniz varsa bu taramayı kesinlikle gerçekleştirmeniz gerektiğini düşünüyorum. Yoksa ileride aksi bir durumla karşılaştığınızda maddi ve manevi çok daha ağır sonuçları olabilir. Bu yüzden en azından denemeniz gereken bir servis olduğunu düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.